Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Halil.
Ben Burak. Arkadaşlar bugün Antalya'da Türk tarihimiz ile ilgili bilinmesi gereken sorulardan soracağız. Bakalım neler çıkacak, çok merak ediyoruz. İyi seyirler.
Çekiyor musun oraya? Bak adam ne güzel şekil şukul yapıyor, görüyor musun? Bence harika. Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba.
Türk tarihiyle ilgili size bir soru sorabilir miyiz?
Buyurun.
Osmanlı'yı kim kurdu? Osman Bey. Vallahi bravo.
Bir soru da ben sorabilir miyim abi?
Buyurun.
Ee, Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Şu anda Anıtkabir'de. Vallahi bravo.
Tebrikler abi.
Mustafa Kemal Atatürk. Helal olsun reis.
Teşekkürler abi. Atatürkçü gençliyiz. Bunu yayınlayın ama.
Merhabalar.
<laughs> Tamamdır ya. Ee, soru sorabilir miyiz? Türk tarihiyle ilgili.
Türk tarihi.
Türk tarihi.
Aynen.
Evet.
<laughs> bin kırkta ne savaş olmuştur?
bin kırk. Hiç bilmiyorum. <laughs> Tarihim kötü benim.
O zaman bin yetmiş biri soralım.
bin yetmiş biri de bilmiyorum.
Malazgirt Savaşı.
Malazgirt. Evet.
Ee, size soralım. Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
İlk Cumhurbaşkanı Atatürk'tür ya da sence?
Ee, evet.
Atatürk müdür?
Yok yok, o birine atadı o görevi de adını hatırlamıyorum.
<laughs>
O yüzden sana sordum da. Bilemedim ya. Kim?
Son kararınız ne? Bir, bir tahmin söyleyin.
Ben söylemeyeceğim. İçimde ama şu anda söylemeyeceğim.
<laughs> Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Aa doğru, tamam, güzel.
Teşekkürler, iyi günler.
Bence de.
Amca merhaba. Tarihle ilgili bir soru sorabilir miyiz?
Tabii.
Ee, Selçuklu'yu kim kurdu?
Ama Selçuklu'yu Alparslan kurmuş olması lazım.
Yaklaştın abi de değil.
O zaman Melikşah'tır.
Hayır. Tuğrul Bey kurdu Selçuklu'yu. Ve Melikşah sonradan Alparslan'ın oğlu hatta Melikşah.
Tamam. Tamam.
Aynen.
Doğrudur.
Teyze size soralım mı?
Sor.
Size ilk Cumhurbaşkanımız kimdi?
Mustafa Kemal Atatürk.
Vallahi bravo teyze. Çoğu insana sorduk bilemedi. Gerçekten bilemedi. Tebrik ederim size. <laughs> Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Tebrikler, iyi günler.
Bakar mısınız?
Yok benim yeter ya.
Ee, tarihle aranız nasıl?
Ne?
Tarihle aranız nasıl?
Ne soracağına bağlı.
Osmanlı'yı ilk kim kurmuştur?
Kim sordu lan? Aa bilmiyorum. Biz bir internetten bakıp şey yapsak.
<laughs>
<laughs> Cevabı öyle ver. <laughs> Aynen. Bir kurgu murgu bir şey yapamıyor muyuz?
Kur, yok kurgu yapmayalım ya. Orijinal takılıyor.
Sen cevabını söyle.
Osman Gazi.
Osman Gazi diyeceğim değil mi?
Ha-
Oğlum bak, oğlum bak cevap, yanlış cevap verirsen izlenmesi için seni öldürürüm. <laughs> Osman Gazi.
Bravo. Burayı keseceğiz şimdi, birleştireceğiz. Tam kesin. bin yetmiş birde ne oldu?
Ne oldu? <laughs>
Malazgirt Savaşı.
Malazgirt Savaşı. Evet.
Türklere Anadolu'nun kapıları açılıyor.
Oha hepsini ezberleme bir dakika. <laughs> Çalışmadım. Ama çalışmadım. Yerden geldi.
Ama olsun, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Afiyet olsun. Abi bir soru sorabilir miyiz? Türk tarihiyle ilgili gel.
Buyurun.
<laughs> bin yetmiş birde hangi savaş olmuştur?
Yine e, Çanakkale Savaşı'nda.
<laughs> Yok, değil.
Ne bileyim.
Tamam o zaman. Ne, nerelisin abi?
Suriye Savaşı herhalde. Ben Suriyeliyim.
Suriyelisin.
Evet.
Ee, Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye ilk Atatürk.
Atatürk.
Mustafa Atatürk.
Tebrikler abi. Tebrikler abi. İyi günler.
Ee, Türk iş.
Biliyorum.
Ha, biliyor musunuz?
Biraz biliyorum.
Ee, bir soru sorabilir miyim?
Olur.
Osmanlı İmparatorluğu'nu kim kurmuştur?
Ee, Osman mı? Sultan Süleyman.
<laughs> Yaklaştınız ama o değil.
Aa, bu varmış. Şimdi film çıktı.
Mikrofonu yaklaştır.
Bizden o taraftan Kazakistan'dan geldi. Ee, Ertuğrul.
Evet, Ertuğrul'un oğlu.
Ertuğrul.
Ertuğrul'un oğlu.
Aa, oğlu mu? Tamam.
Ertuğrul'un oğlu Osman Gazi, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu.
Hı hı. Hı hı, tamam, bileceğim.
Evet, teşekkür ederim.
Hı hı.
Görüşürüz.
İyi günler.
Sağ ol.
Merhabalar abi. Türk tarihiyle ilgili bir soru sorabilir miyiz abi?
Ha, buyurun sorun.
Abi bin yetmiş birde hangi savaş olmuştur?
Malazgirt.
Tebrikler abi. Bir soru da size sorabilir miyiz abi? Osmanlı'nın kurucusu kimdir?
O- Osman Bey.
Tebrikler abi. Teşekkür ederim.
Reis kolay gelsin. Türk tarihiyle ilgili bir soru sorabilir miyim sana?
Sor bakalım hadi.
Osmanlı'yı kim kurdu?
Hiç bilmiyorum.
Selçuklu'yu kim kurdu?
Hiç bilmiyorum.
Hadi ya.
Yani Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Onu da bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Selamlar. Abi bir soru sorabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Ee, Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk.
Teşekkürler.
Tarihin nasıl? İyi, zaten zor bir şey değil. Zor soru değil. Kolay soru. Kolay mı istiyorsun?
Kolay sor.
Osmanlı'yı kim kurdu?
Osman.
Osman.
Evet.
Senden sorayım. Sor. Selçuklu'yu kim kurdu?
Selçuk. <laughs> Kim kurdu kanka?
Tuğrul Bey kanka.
Tuğrul Bey.
Aynen.
Güzel.
Gel.
Olsun. Kanka ben biraz spor adamıyım, tamam mı? Sporla alakalı soru bence.
Spor kanka, spor ta ben spor adamı değilim ya. <laughs> Ben spor, spor tarihi bende yok.
Siz üniversite mi okuyorsunuz?
Üniversite okuyorum ben kanka.
Ne okuyorsun?
Adalet.
Adalet.
Aynen. Yargı.
Adalet ve tarih.
<laughs> Yok kanka.
Ne kadar birbirine yakın.
Tamam kanka, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çek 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 çek. Merhaba. Türk geçmişiyle ilgili bir soru sorabilir miyiz? Sağ ol.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi.
Selamlar.
Merhaba.
Bir soru sorabilir miyiz?
Nedir, buyurun.
Türk tarihiyle ilgili.
Aa, çok bilgili olduğum bir alan değil ama.
Olsun. Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Bilmiyorum.
İlk cumhurbaşkanı siz?
Ben de söylemiyorum. Atatürk veya İsmet İnönü.
Evet.
Atatürk, olması lazım aynen.
Atatürk, evet. Teşekkürler, iyi günler.
Rica ederim.
Türk geçmişi. Vallahi benim benim geçmişim iyi değil ya.
Osman... <laughs> Osmanlı'yı kim kurdu?
Benim de geçmişim iyi değil de.
Basit sorular ya biraz.
Osmanlı'yı kim kurdu? Vallahi hani okuduk falan da hani öyle bir amşan bir şey yok ama aklımızda kalmaz ki. Bayağı oldu bitireli.
Ha. Osman Gazi.
Doğrudur.
Doğru.
Sana sorayım bir.
Ya reis bizim tarih o kadar iyi değildi ya.
Yok. Bas- şey ya aslında basit.
Dinlemedik fazla.
Şu an şöyle düşünürsen hatırlarsın.
Yani.
İlk Cumhurbaşkanımız kimdi?
İlk Cumhurbaşkanı. Vay be, onu bile unuttum.
Hadi be. <laughs> Yaparsın hadi.
Atatürk değil değil mi? Ondan önce biri daha vardı ama onun ismi aklıma gelmiyor şu an.
Atatürk kanka.
Atatürk mü?
Aynen.
Allah Allah, ondan önce ben biri vardı, biri daha vardı diye hatırlıyorum sanki de.
Yok kanka, Atatürk ya.
Harbi mi?
Atatürk Atatürk.
Sağlık olsun.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Görüşürüz.